Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bu hafta adaya veda eden isim kim oldu videosuyla sizlerleyiz. Dokunulmazlıkların ardından Ada Konseyi'nde ilk eleme adayı belirlendi. Parkurda karşı karşıya gelen iki takım yarışmacıları zaman zaman gergin anlar yaşadı. Özellikle Sercan ile Yasin arasındaki tartışma geceye damgasını vurmuştu. Peki Survivor'da bu hafta ilk eleme adayı kim oldu? Dokunulmazlık ödülünü hangi takım kazandı? Son sekiz yarışmacının belirleneceği çeyrek finale adım adım yaklaşırken bu akşam dokunulmazlık oyunu sonrası haftanın ilk eleme adayı belirlendi. Survivor iki bin yirminin yeni bölümünde dün oynanan ilk dokunulmazlığın ardından ikinci dokunulmazlık oyunu da oynandı ve Ada Konseyi gerçekleşti. Dokunulmazlık oyununda Sercan ile Yasin arasında gerginlik yaşanırken diğer yarışmacılar arasında da zaman zaman atışmalar oldu. Bu haftanın ilk adayı mavi takımdan Cemalcan olmuştu. İkinci isim ise Barış Murat Yağcı oldu. İlk dokunulmazlık oyununu Ünlüler takımı yani yeni takım adıyla kırmızı takım kazanırken ikinci dokunulmazlık oyununu mavi takım kazandı. Mavi takımda en çok oy alan isim Cemalcan olduğu için ikinci olan Nisa aday ismi söyledi. Ardından kırmızı takımdaki birinci ismin Barış Yağcı olmasıyla birlikte ikinci olan isim aday belirledi. Sercan'ın da S M S'te ikinci çıkmasıyla birlikte Yunus Emre ve Berkan otomatik olarak aday oldular. Çünkü Elif'in de dokunulmazlığı vardı. Kısacası Nisa Evrim'in adını vermişti. Cemalcan ise Yasin'in adını verdi. Diğer tarafta Berkan ve Yunus Emre ismi vardı. Elenen kim oldu? Bu haftanın elenen ismi en düşük S M S alarak Yunus Emre oldu. Yunus Emre'nin elenmesiyle alakalı ne düşünüyorsunuz? Sercan'ın tekrar kaptanlık şansı olursa eğer takımına Nisa'yı seçer mi? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Nisa ve Sercan'ı daha yakın görebilir miyiz? Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, yeni haberlerden haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz.